Hepinize merhaba arkadaşlar. Derin Su Dimen'in kanalına hoş geldiniz. Bir saniye düzelteyim. Bugün sizlerle beraber bütün rujlarımı, glosslarımı falan her şeyimi size göstereceğim. Bir saçım ne biçim olmuş. <laughs> Evet, sıkıntı değil. Çünkü siz DRN'dersiniz. DRN'de de kanalımızın kısaltması. Derin Dimenli. Ama bir saniye suyu ekleyelim. DR SD. Hayır, DR SN. DR SN. Arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Kiko kraliçesiyim. Arkadaşlar işte ben Kiko kraliçesiyim. Yani Gamze Karta'dan sonra lütfen. Bir Kiko'su var. Ben iki tane daha Kiko alacağım kendime. Onun için ama bu sefer internetten alacağım. Bu sefer sırf Kiko için gidip Milano'dan almayacağım. Yani Kiko Milano diye. İnternetten alacağım. Onlar gelince de o ikisinin açılış kaygısını size net çekeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Glosslarım burada. İlkini gösteriyorum. Şöyle bir rujum var. Ben NYK'nin Nike'ın Nike. Bu var. Sonra bunu bana arkadaşım doğum günü hediyesi almıştı. Yani almıştı derken kendisi yapmıştı. Arkadaşlar bir tane ruju içine başka gloss da katarak böyle kendi bir gloss olurmuştu. İçi böyle parlaklı. Ve biliyor musunuz en sevdiğim fovlarımdan biri de bu. Çünkü hem arkadaşım hani el emeği tüm glosslarını karıştırarak yaptı. El emeği bir ruj. Hem de çok güzel rengi var. O bu var. Bu çok eskiden kalma arkadaşlar. Kimden bana geldiğini bile hatırlamıyorum. Pardon. Bu değil, başka. Bunu bana ablam vermişti. Sihirli ruj. Yeşil ama pembe boyu. Neyse, bu da çok güzel. Bunu seviyorum. Bu dudak bakım yağı arkadaşlar. Böyle bir lip gloss yani. Emin oluyorum ki benim gibi böyle küçükken falan gloss ruj falan sürenlerin hep böyle küçükken aldığı tatlışlı tutuşlu rujları falan var. Bakın bir de benim bu. Dondurmalı. Bunlar iki tane var. Bir de böyle iki tane şekerli almışım ama hepsini pembe bir rujla karıştırdığım için renkleri böyle bir tık daha tatlış bir pembe. Böyle şekerli. Ondan sonra şöyle küçük bir gloss'um var. Bunun rengi çok güzel. Arkadaşlar içinde az kaldığı için buraları boş şu anda ve yan durduğu için böyle akmış. Bunu çok güzel parlatıyor. Kokusu falan çok güzel. Şimdi iki tane gloss aldım yeni. Şunlar. Bu şöyle bir ruj gloss.
Bu da arkadaşlar şey kokuyor. Kivi kokuyor. Şöyle. Tabii şu an arkadaşlar gerçekten kamerada mavi gözüküyor. Çok değişik ama normalde bu ruj yeşil. Neyse, bu iki aldığım gloss bu arada çok beğendim. Kalitesi falan çok iyi. Ve herkesin zaten şundan vardır. Değil mi? Yani vardır. <laughs> Böyle jelli olanlar var ya, diş macunu gibi. Bende de var. Şimdi iki tane var da diğerini bulamıyorum. Yani umarım içindedir. Şu var arkadaşlar. Tamam, bu da yeni. Bunu da ablam hediye etti. Şöyle jelinin göstereyim hemen size. Bu jel gibi olanlardan var ya, hem allık hem dudak için. O arkadaşlar. Hızlı hızlı göstereceğim çünkü şu an şarjım çok az ve ben sizin için hala video çekiyorum. Tabii ki de orijinal doldurma olmayan Kiko Milano. Bir de arkadaşlar böyle tekrardan söylüyorum, pipetli var. Sihirli ruj gene çiçekli. Ondan sonra arkadaşlar bu var. Nemlendiricilerim. Diğerlerini de bulamıyorum şu an. Bir saniye. Arkadaşlar kamerayı durdurdum çünkü dayım geldi. Bir saniye. Dudak şeylerim. Bunu da yeni aldım. Yani tabi oldu gene bir ay. Yeni almıştım. <laughs> Oje var burada, ne bilmiyorum. Narsın Anlı. Gene dediğim gibi yurt dışından. İçi doldurma değil. Göz simi falan var burada. Şöyle o kadar az ki şu an yüz toniği. Flormar'ın. Herkes olan bu tinte. Herkeste illaki olan bu glosslar. Artık markası gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü tonlar da var bende bundan. Tabii hepsini attım. Gene bak buldum onu. Diğer jelli. Diğer jelli olanı. Böyle bunların rengi aslında şeffaftı. Bunları ben değiştirdim. Farle bunu mor yaptım. Bunu pembe yaptım. Bunun rengi çok güzel duruyor arkadaşlar. Bu da aşırı güzel duruyor. Ve gene farklı ruj olmayan, gene doldurma olmayan içi Kiko Milano'nun. Bu arada bu parlıyor. Kiko Milano'nun yılbaşına özel çıkardığı dışı böyle detaylı. Neyse arkadaşlar. Kiko ruj var işte. Gene dondurdum. Bu sefer de annem geldi. Böyle bir şey. Dudak. Ruj gibi. Gloss. <laughs> Dudak büyütücü özelliği olan bir gloss.
Eyeliner. Eyeliner. Bu ne? Şeyim var. Makyaj pamuklarım ve burada da hani her yanında lazım olan yüzümü temizlediğim bu ıslak mendiller. Ve böyle bir civciv çıktı. <laughs> Bunu alayım. Şöyle arkadaşlar. Tüm glosslarım falan burada. Hiçbirisi bu arada çakma değil. Hepsini markasından aldım. Orijinal. Doldurma falan da yok. Bir tek şunları pazardan aldım. Arkadaşlar bir tek bunu pazardan almışım. Pardon, bir de şey var. Size ilk başta gösterdiğim dondurmalı var. İlk başta gösterdiğim. Şimdi diğerini bulamam. Ha. Bu ikisini pazardan aldım. O kadar. Yani bunları pazarda çok beğenmişim. Böyle şey tatlıydı. O zaman da küçüktüm. Diğerlerinin hiçbirisi doldurma değil. Hepsi markadan. Ben de böyle bir gloss aşığım işte. Ne yapacağız? Ne yapalım yani? Bir sürü gloss'um var ve gloss'u çok seviyorum. Bu arada en sevdiğim glosslarımı gösteriyorum şimdi size. Bir saniye bulmaya çalışıyorum. Nerede? Bulamadım şu an. Ha şu. Kiko Milano çakma olmayan Milano'dan aldım. Gerçekten Milano'dan aldım. Şimdi mi? Gitmişsin bit pazarından falan almışsın diye. Dediğim gibi iki tane daha Kiko alacağım şimdi internetten. Ondan da kargo açılış videosu gelecek. Sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. DRSN.